Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ceylin. Bugün sizlerle Shilter nokta i o oyun oynayacağız. Uzun zamandır video atamadığım için oyun videosu atmak istedim. Gördüğünüz gibi rengarenk ve adımı loading yani bekleyin koydum. Ee, yani oyunu biliyorsunuzdur belki. Etraftaki boncuk gibi olan şeyleri yiyorsunuz ve yiyerek büyüyorsunuz. Böyle kişileri öldürüp de yiyebiliyorsunuz. Bence bayağı zevkli bir oyun, indirebilirsiniz. Oyunun adını da açıklama kısmına zaten yazacağım. Oradan görebilirsiniz. Benim geneldeki taktiğim arkadaşlar şöyle etrafını böyle sarıyorum. Sarınca da çok güzel oluyor. Oraya sıkışıyor ama kendim de ölme riskim bayağı fazla oluyor. Çünkü kendim de öldüğüm bayağı zaman oluyor. Dediğim gibi daha önce video atamadım. Evde olmadığım için bu şekilde bir oyun videosu atmak istedim. Ben kendimden büyük kişileri de yapmaya çalışıyorum ama genelde öldüğüm için vazgeçiyorum burada. Evet, bayağı büyüdüm arkadaşlar. Yine inşallah ölmem arkadaşlar. Gerçekten inşallah ölmem. Saralım arkadaşlar. İnşallah ölmeyeyim. Hadi hadi. Arkadaşlar bu arada rengim çok güzel değil mi? Ben bu rengi çok beğendim. Böyle bir sürü renk var. Açık, koyu, açık. Bunu da öldürdük bu arada. Evet. Hadi bakalım. Bunu da saralım arkadaşlar. Evet. Bu da arkadaşlar sarmaya kalmadan direkt öldü zaten. Onu da yedik güzelce. Ay sıkıştım. Hayır ya arkadaşlar öldük. Reklam. Bu arada adımı gördünüz mü? Ben Ceylin koydum adımı. Böyle. Oo, kocaman arkadaşlar. Bayağı yedik yani. Oo, bir tane daha. Şu an çok iyi gidiyorum arkadaşlar. Bayağı iyi gidiyorum. Evet arkadaşlar. Yine bir taneyi saralım saralım. Ama arkadaşlar bunu yaparken ben çoğunlukla doğru yapıyorum ama kendim de ölüyorum, böyle bir yerine değiyorum. Mesela kafam bir yerine değiyor ve kırt oluyorum yani. Arkadaşlar küçüklerle uğraşmıyorum. Genelde böyle büyükleri yapmak istiyorum ama küçükler, yani büyükler biraz zorluyor. Böyle ölmek istemedikleri için sonuna kadar direniyorlar. Ama mesela bu hemen öldü. Bakalım arkadaşlar, sağ üst köşede gördüğünüz gibi bir sıralama var. İlk on ve bu yabancılarla tüm dünya arası ve online. Ee, dediğim gibi bakalım girebilecek miyiz? Yine Arkadaşlar bu benim genel taktiğim, yoksa ben hiç kimseyi öldüremiyorum diğer türlü.
We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me.
Bu e, şey güzel taktik.
I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free.
İndirirseniz kullanabilirsiniz gerçekten. Şimdi izleyin, görüşürüz.
I never wanna look at a house in the garden, I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now. You told me you don't really do commitment, trust me, consider your message received. When you said you couldn't take us too seriously, I must admit I was relieved.
Ben geldim arkadaşlar. Ee, evet yine bunu da öldürdüm. İşte ben de yine etrafını bir de arkadaşlar bu hızlanıyorsunuz.
'Cause I never wanna play happy families with you, but I like having you around.
Ee, hızlanıp bu şekilde hızlanınca da ölüyorsunuz.
I'm fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now. So when you stop paying so much attention, and when you're moving in another direction, don't worry, I get it. I meant what I said when I said it, lady. I never wanna look at a house in the garden. I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now. No, I never wanna play happy families with you, but I like having you around. I'm fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun.